Selamlar herkese. Bilmiyorum beni hatırlar mısınız? Ben Deniz, e, Formula bir oyun içerikleri üretmeye çalışan ama genelde üretemeyen e, kardeşiniz Sena. Öncelikle herkese merhaba. Hatırlıyor musunuz, hatırlamıyor musunuz emin değilim. Ben bile açıkçası hesabın şifresini unutmuş gibiyim. Şaka şaka değilim tabii ki ama birazcık uzak kalmış olabilirim. Eğer bu videoyu izliyorsanız, e, hala buralardaysanız çok teşekkür ederim. Çok öpüyorum hepinizi. Öncelikle bugün burada toplanmamızın sebebi diye başlamayacağım tabii ki. Formula bir iki bin yirmi dört geldi. Hepimizin heyecanla beklemediği Formula bir ve e, oyunlarından yalnızca bir tanesi. Her sene kendime söz veriyorum. Diyorum ki bu sene artık ben bu oyunu almayacağım kardeşim. Her sene de kendi sözümü çiğnemeyi başarıyorum. Allah beni bildiği gibi yapsın. Bu sene değişen neler var neler yok diye bakacak mıyız? Bence bakmayalım. Çünkü değişen hiçbir şey yok. Çok az şey var. Dolayısıyla e, direkt oyunun içerisine, kariyere dalalım istiyorum ama ucundan şöyle değişen ne var diye ufaktan da bir göstereyim. Hani içim rahat etmeyecek çünkü biliyorum. Formula bir World olayına zaten iki bin yirmi üç oyunundan, geçen senenin oyunundan aşinayız. Bu arada e, değişen tek bir şeyimiz var. O da Fanzone efendim. Fanzone nedir? Aslına bakarsanız Codemasters'ın ve E A'in söylediği kadarıyla e, siz nasıl bir Formula bir yarışına gittiğinizde veya sokakta işte Ferrari şapkalı, Mercedes şapkalı veya işte Red Bull tişörtlü birini gördüğünüzde kalbinizde böyle bir şeyler pıt pıt ediyorsa işte bu da onun aslına bakarsanız oyun versiyonunun, e, elde edilmeye çalışmış hali. Yani gittiğinizde Fanzone'a şöyle gidelim hatta. E, herkes kendine birer takım ve birer favori sürücü seçiyor efendim. Ne yapıyoruz burada? Sürücümüzü favori seçtik. Mesela ben Leclerc'i seçmişim. Ardından da işte Ferrari'yi seçmişim. Niye? Çünkü Monaco. E, <laughs> şaka şaka. Hepimiz tifosiyiz içten içe. Ee, şimdi durum böyle olunca da siz aslında, e, katıldığınız Formula bir World etkinlikleri olsun, diğer yarış etkinlikleri olsun belirli bir puan kazanıyorsunuz bu Fanzone'da ilerleyebilmek için ve her sürücünün ve işte her, e, takımın belirli puanları var ve bu puan segmentinde ileriye geriye gidiyorsunuz. Hatta şöyle standings'e, yani sıralamaya bir bakalım. Beni çok şaşırtan bir sıralama vardı. Ah mesela hala inanılmaz bir şekilde McLaren hep en üst sıradaydı baktığımda ve Alpine bir ara böyle front runners'a, üst sıralara gidiyor. Bir ara tekrar orta sıralara düşüyor derken Red Bull'la Ferrari ve Mercedes, e, orta sırada ve en arkada da bu, e, dörtlüyü görebiliyoruz. Şu aşamada en çok McLaren'in sevi-, seveni varmış diye, e, anlıyorum. Daha doğrusu seveni ve oynayanı oyunu. Hemen geri geldiğimde yani burada bir Grand Prix voting'i açmışlar. Bu ne işe yarıyor efendim? Burada da aslına bakarsanız bir sonraki Grand Prix haftasıyla, e, yarış hafta sonuyla alakalı size bir soru soruyor. Diyor ki which constructor Ee, aşağıdaki konstraktörlerden yani ya-, takımlardan hangisi, e, Kanada hafta sonunda daha fazla puan kazanacak diye bir oylama açmışlar. Ferrari mi, McLaren mi? Siz de buradan gidip oy veriyorsunuz. Mesela sekiz gün sekiz saat içerisinde bu oylama kapanacakmış. sekiz gün sekiz saat içerisinde oyunuzu veriyorsunuz. Ondan sonra eğer yarış hafta sonunda verdiğiniz oy doğru çıkarsa aşağıdaki işte beş yüz X P, dört yüz, e, şey, hmm, fanzone puanı vesaire gibi puanlar alıyorsunuz. Tamamen bundan ibaret. Birazcık daha oyuna böyle bir interaksiyon katmaya çalışmışlar ama yani çok da heyecan verici ve yenilik, e, bazında bizi sevindirici bir şey mi diye soracak olursanız açıkçası üzgünüm. Ee, E A RaceNet'i zaten geçen senelerden de biliyoruz. Ee, kendi bir aplikasyonu yani web sitesi uygulaması var diye, e, söyleyebilirim. Buradan da işte, e, E A uygulaması üzerinden ekli arkadaşlarınızın vesairenin, e, tur zamanlarını görüp işte segmentlerde ne gibi farklılıklar yaptığınızı, nerede fren yaptığınızı, nerede işte, e, daha yavaş kaldığınızın analizini yapabiliyorsunuz. Orayı ben bayağı seviyorum incelemeyi açıkçası. Bu arada Fanzone'da şöyle bir durum var. elli dört, e, gün bir saat kaldı diyor sağ üst köşede. Bu elli dört gün içerisinde takım ve sürücü değiştiremiyorsunuz diye anladım ben. Eğer yanlışım varsa düzeltin. Şimdi nereden başlayalım? Hiçbir yerden başlamayalım buradan. Bir önceki ekrana geleceğim ve kariyer, e, dünyamızdan başlayalım efendim. Öncelikle bir sürücü kariyeri olsun istiyorum. Tabii ki <laughs> şu, şurayı, şurayı böyle gizleyebiliyor muyuz acaba? <laughs> Herkesin dillerinden düşmeyen ve herkesin, e, gece rüyalarına giren ve uykularını kaçıran tek bir, e, isim var. Lewis Hamilton. Tabii ki ne yapacağız? Lewis Hamilton ve Ferrari kariyeri yapacağız. <laughs> Dediğim gibi şurayı görmezseniz çok sevinirim. Burada tabii ki Fernando Alonso yazmıyor. Şaka şaka. Benim öyle şeylerim yoktur. Ben bütün, e, pilotları eşit derecede severim. Sadece bazılarını birazcık daha eşit derecede severim. İyi akşamlar. E, Formula birden başlıyorum. Hiç Formula ikiye girmeyeceğim bu sefer. E, belki onu ilerleyen zamanlarda deneyebiliriz. Bu arada bu oyunla ilgili en çok söylenen şeylerden biri de e, direksiyon setleriyle olan uyumsuzluğu nedeniyle oyunun tam anlamıyla bir, e, gamepad oyunu oldu. Dolayısıyla gamepad ile oynamayı deneyeceğim. E, direksiyona hiç bulaşmıyorum şu aşamada. Biraz önce, daha önce denemelerimde de zaten oyunu gamepad ile oynamıştım ve fena bir tecrübe sunmuyordu. Ne yalan söyleyeyim ama yine, e, oyun esnasında konuşuyor oluruz. Full sezon, e, biraz fazla çok yarış olduğu için custom yapalım. Şöyle on altı yarış bence bizi paklar. on da çok az olur. Pff, en sevdiğim Bahreyn. E, şaka. Japonya'yı hiç sevmem. Kötü anısı var. Direkt çıkarıyorum.
Kanada, İspanya, Avusturya, İngiltere tabii ki. Belçika, Hollanda kalabilir. Hollanda'yı severiz. Monza, Azerbaycan tabii ki kalacak. Bakü en sevdiğim. Ah. Sanırım birkaç tane atmam gerekiyor. Yani Las Vegas, Katar bilmiyorum ki hard diyor. Ee, Las Vegas çok da hard bir circuit değil bence ama bakıyorum başka nereye, neyi çıkarabilirim? Bahreyn'i mi çıkarsam direkt Avustralya'dan mı başlasak? Hadi Bahreyn'i çıkarayım. Devam. Custom settings. Ee, şuradan asistlerimi göstereceğim. Ha, bununla ilgili bir şey söyleyebilirim belki. Ben daha önce yani çok uzun yıllar boyunca Formula birin çıkarttığı neredeyse her oyunu e, oynama fırsatım oldu. Neredeyse diyorum, arada bir iki tane fire vermiş olabilirim. Şimdi hatırlayamadım tam olarak ama e, genel olarak benim kullandığım ayarlar işte steering assist, yani direksiyon yardımı, işte e, kapatırım. Braking assist'i bir ara kapalı kullanıyordum e, ama sonra sürekli frenlere kilitlediğimi fark ettim ve daha hani az uğraştırsın diye açıkçası braking assist'i low'a aldım ve e, anti-lock e, da dolayısıyla açıkta. Ya şimdi traction control ile ilgili şöyle bir durum var. Ben yıllardır traction control'ü medium'da oynuyordum. Çünkü biliyorsunuz medium'dan bir alt segment zaten direkt kapalı oluyor. Traction control'ü e, medium'da kullanan varsa eğer aranızda, oyunda açıkçası yola araç oldukça iyi tutunuyor gibi hissettim. Kullandığım birkaç turdan e, söyleyebileceğim izlenimlerim bu şekilde en azından. Araç yola iyi oturuyor. Dolayısıyla viraj çıkışında abnormal bir e, şey yapmazsanız, e, gaz verme durumunda bulunmazsanız traction control'e açıkçası ihtiyacımız yokmuş gibi gözlemledim ama tabii ki uzun vadede ne derecede doğrudur bu yorumum bilmiyorum. Oynayarak tecrübe edeceğiz daha e, kariyer modunda vesaire. Onun haricinde tabii ki ben e, Dynamic Racing Line'ı kullanıyorum. Maalesef üzgünüm. E, onun dışında işte otomatik vites kullanmıyoruz. Manuel kullanıyoruz. Ve diğer... Ha, Release Assist. Ha, bak bu niye açık kalmış? Çok enteresan. Ben de diyorum bu niye böyle? Okey. Bütün asistleri kapattık. Bir tek şey yardımı var. Ee, nedir onun adı? Fren ve anti-lock yardımı var. Onun haricinde de başka bir şeyim yok. Bir de Racing Line tabii ki yarış çizgisi yardımım var. Onsuz yapamıyorum. A I Difficulty yetmiş altı yaptım. Çok uzun zamandır oynamıyorum çünkü Formula bir oyunlarını. Bu aralar birazcık FIFA, eski adı FIFA, yeni adı e, F C yirmi dörde takmış durumdayım. Ee, onun sebebiyle birazcık Formula dünyasından, daha doğrusu yarış oyunu dünyasından uzak kaldım. Birazcık daha böyle kolay olsun, beni çok da yormasın istiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Izdıraba dönmesin. Bakalım, sıralama tek tur üzerinden olsun.
Ee, very short beş tur oluyor. Ya short olsun çünkü bu sefer pit stop'a giremiyorsun. O da manasız oluyor. Bu, e, şeyler açık olsun. E, pilotların işte takım değişiklikleri ve işte araştırma ve geliştirme yönetimi açık olsun. Bunlarda da hepsi en son seviyede. Dolayısıyla bol, e, kırmızı bayraklı, işte bol, e, güvenlik araçlı ve bol, e, aksiyonlu oyunlar oynayalım istiyorum. Pıt pıt pıt. Okey, bunlarda herhangi bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum. O zaman sakince kariyerimize başlayabiliriz. Tabii ki confirm dedim. Evet, şimdi iki bin yirmi dördün en güzel değişikliklerinden biri de biliyorsunuz normalde, e, sürücü kariyerinde kendi karakterinizi yaratıyordunuz ve ko-, yarattığınız bu karakter üzerinden ilerliyordunuz. Aslında griddeki bir pilotu egale ediyorduk. Yani örneğin Ferrari'ye geldiğiniz zaman Charles veya, e, Carlos'tan birini, e, siz geldiğiniz için oyun otomatikman dehliyordu. Şimdi şöyle bir durum var. Burada ne yapıyoruz? İstersek official bir driver, yani resmi gridde bulunan bir sürücüyü seçebiliyoruz. Mükemmel. Öyle ilerleyeceğim. Şu an karşımızda birçok, e, seçenek var. Hatta ratinglerini de şu şekilde görebiliyoruz hepsinin. Hmm. Ratingler birazcık değişik. Özellikle Hamilton'ınki oldukça değişik. Bakayım şuradan. seksen sekiz, seksen yedi. Hmm. Okey. Hamilton'ı seçelim. Şimdi burada sağ tarafta dr-, işte şeyin, e, pilotun genel olarak bir ortalaması var. Hemen onun altında da diğer alt kategorilerdeki ortalamaları var. Bunlar neler? İşte deneyim puanı, işte yarış kabiliyeti, işte farkındalık, pace ve işte f-, şey, e, odaklanabilme, e, kabiliyeti şeklinde özetlenebilir. Buradan, e, işte genel olarak istatistiklere görebiliyoruz. İşte üç yüz otuz iki tane, e, yarışa katıldığını ve yüz dört tane pole pozisyonu, yüz üç tane yarış kazandığını falan feşmehan. Dolayısıyla açıkçası bugünkü görevimiz bizim ne? Ne? Hamilton'ı Ferrari'ye götürebilmek. Şu anda tabii ki ne yapıyoruz? Mercedes'ten başlıyoruz. Yani gerçekte öyle olduğu için ben şimdi onu alıp direkt Ferrari'ye koyamıyorum. Hani Ferrari kariyeri diye böyle girmiş olabilirim heyecanla ama şu aşamada tabii ki en azından bir sezon kendisini, e, Mercedes zulüne maruz bırakmak zorundayız. Üzgünüm, yapacak bir şey yok. Buradan da işte genel olarak Constructor, e, bazında, e, performans chartını görüyorum derken şu şekil bir poz ve devam. Monaco mu? Bir sa-, bir saniye. <laughs> Monaco'yu ben seçmemiştim diye hatırlıyorum. Şu an gerildim. Ha, okey. Başlangıç ekranıymış. Bir an korktum burada yarış var diye. Çünkü yani bununla Monaco'ya gidebileceğimi düşünmüyorum. Hiç hazır değilim mental olarak.
Finally, let's do this for real.
Sorry it took so long. You know what these legal types are like. Yes, sir. No, sir. Here's eighty pages of needless jargon, sir. Anyway, believe it or not, this is my excited face. Come on, come on. Let me show you what we've got. So, all the usual stuff, merchandising, likeness, blah, blah, blah. But the really juicy stuff is their expectation of you. They need you to challenge yourself all season, be the best you can be, dominate your teammate, become a legend. All that jazz. Now, it's over to you.
Şimdi burada aslına bakarsanız bir, e, seçenek sunuyor bize. Şu anda Hamilton'ın reytingi oyunda seksen sekiz. Bize de diyor ki sen bu sezonun sonunda reytingini ne kadar arttıracaksın? Yani ben eğer gidip bunu recommended, yani tavsiye edilen doksan dersem bu sezon boyunca aslında oldukça yüksek bir performans göstermem gerekir. Eğer daha da yükseltirsem daha da yüksek bir performans göstermem gerekir derken bu da aynı zamanda benim, e, takımdaki etkimi arttırıyor. Takımdaki söz sahibi olma yetkimi. Bu da ne anlama geliyor aslına bakarsanız daha çok, e, geliştirme alabilmem, daha çok geliştirme alabilmem de aracımın daha hızlı olması anlamına geliyor tabii ki. Şimdi şu anda ilk sezonda oyun otomatik olarak bir sezonluk sözleşme veriyor size. İsteseniz de iki sezon, üç sezonluk bir sözleşme imzalayamıyorsunuz. E, ben de önerilene uyayım bari. doksan diyeyim reytingimi. Yani doksan yaparız herhalde. Bence yaparız. Basılı tuttum, imzala dedim. İmzaladı. Burada heykel miydi o, kendisi miydi? Kafası mı döndü onun? Kafası hareket ediyordu. Ben orada çok emin değilim. Burası güncelde kariyerimizin, e, ekranlarından biri. Zaten biliyorsunuz artık bu tarz ekranların hepsine aşinayız. E, değişen çok da bir şey yok zaten kariyer ekranlarında. Gene klasik, e, selam mesajları. Burada işte specialist, konuşamadım ya, dilim dönmedi. Specialist, teşekkürler. <laughs> E, adında bir, e, yeniliğimiz var. Bu yenilik bize ne gibi şeyler getiriyor diye soracak olursanız aslında bu arkadaşlar her hafta sonu veya belirli bir dönem boyunca size, e, belirli hedefler koyuyorlar ve bu hedefleri gerçekleştirebilirseniz eğer o hafta sonu size atıyorum işte, e, yaptığınız geliştirmelerin işte başarısız olma şansını azaltma gibi bir, e, faydası oluyor. Veya işte, e, yapacağınız geliştirmelerin daha uygun fiyata gelmesi veya işte daha hızlı geliştirilme, geliştirme yapabilmeniz, e, veya daha fazla, e, puan kazanabilmeniz şeklinde, e, yardımları oluyor. Mesela biraz önce bahsettiğim arkadaşların olduğu ekrana gelirsek burada belirli süre zarfında bizimle olan, zaten oyunda şu şekilde lanse edilmiş, part-time olarak gelmişler bu arkadaşlar Formula bir takımlarına. Evet, yanlış duymadınız. E, dolayısıyla bunların belirli bir süre zarfında bizimle olduğu için bakın mesela ne yazıyor bu Manufacturing Expert'ın altında? E, bir sonraki yarış hafta sonu bittikten sonra ayrılıyor. Dolayısıyla aslında bunun bize verdiği görev, zaten altında goal available yazıyor ya, diğer, e, arkadaşların şu anda bize verebileceği herhangi bir görev yok. Sadece en soldakinin var. Hemen bakalım neymiş? İki tane hedefi var, iki tane isteği var. E, ikisinden birini seçmemiz gerekiyor. Biri yarış hafta sonunu tamamla. E, biri de yarış hafta sonu boyunca, e, üç tane session'ı atla veya simüle et şeklinde. Çok tuhaf bir şekilde. E, en üsttekini seçiyorum tabii ki yani. Evet, seçildi diyor. Bunun perkleri neymiş? E, tıp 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 tıp. yüzde on azaltıyor, e, birinci seviyede, e, başarısızlık şansını, yani geliştirmelerimizin başarısızlık şansı yüzde on azalacak diye anlıyorum. Bu arkadaşın böyle bir yardımı dokunuyor bize. Bu diğer, e, specialistler bize şu aşamada bir yardımda bulunamıyorlar. Çünkü henüz gelmemişler <laughs> diye anlıyorum. E, bir sonraki yarış hafta sonunda kendileriyle zaten görüşüyor oluruz. Onun dışında işte burada detaylı olarak, e, recognition dediği işte farkındalık diye mi çevirsek, yani fark, fark edilebilirlik vesaire şeklinde, yani takım içerisindeki aslında sizin, e, saygı duyulma yüzdeniz falan gibi bir şey diyebilirim belki de. Şu anda Hamilton'ın elli dört, Russell'ın kırk altı olarak gösterilmiş. Ee, aslında bu da sizin yaptığınız etkinliklere bağlı olarak, yani mesela biraz önce ratingi doksana hani, e, hedef olarak çektik ya, eğer siz sezon sonunda seksen sekizden doksana çıkarabilirseniz ratingi, aslında buradaki recognition olarak takım içerisindeki recognition'ınız da artacak. Ee, ama eğer çekemezseniz vay halinize, işte bu da tatsız bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Onun dışında burada geçen sezonlarda pek, e, olmayan, e, sözleşmeyi feshetme şeklinde bir maddemiz var. Bu tarz işte minnoş minnoş yenilikler, e, eklenmiş diyebilirim.
These are your active
Onun haricinde gene klasik biliyorsunuz araştırma ve geliştirme departmanlarımız var. Burada, e, burada mesela bu da yoktu. Hemen altında şasinin, şasinin altında, e, Russell'ın gözünü koymuşlar. Burada da aslında bu, e, Russell'ın, e, kendi aracında bu alanda bir değişiklik yapma ihtimali olduğunu söylüyor bize. Bu da değişik bir, e, yenilik diye söyleyebilirim. Onun dışında başka böyle gösterebileceğim bir şey var mı diye baktığımda...
Here
Ha, burada mesela kendi aracımızın ve, e, diğer takım arkadaşımızın aracının aslına bakarsanız yaptığı değişiklikler, geliştirmeleri de görüntüleyebileceğiz sezon boyunca. Örneğin mesela biraz önce, ops, şurada aerodinamik alanında biz bir geliştirme yaptık diyelim. Hemen yan ekranda pıt pıt şeklinde değişiklikler burada bize görüntülenebilir olacak. Keza aynı şekilde, e, George da bir değişiklik yaparsa Russell'ın değişikliklerini de burada görüntüleyebileceğiz ki bence bu da tatlış bir detay olmuş. Başka. Genel hatlarıyla bu kadar açıkçası ilerletiyorum. Eskiden arabayı görüyorduk. Şimdi, e, pilotu görüyoruz sağ tarafta. Aman ne değişiklik diye söyleyecek olacağımız şey bu. Grid Reveal. Hadi bakalım. Yani açıkça söylemek gerekirse bu paraya gerçekten çok daha fazla bir değişiklik beklerdim. Yani üç beş tane yeni animasyon. Buyurun efendim, sinematik. Bir de siz modellemeleri nasıl buldunuz? Yani bu yeni pilot suratları, saçları vesaireleri yani benziyor mu sizce? Hani ben çünkü şu an çok arada bir derede kaldım. Mesela bakıyorum. Bir daha bakıyorum. İlk bakışta böyle bir benziyor gibi. Ondan sonra bazı ara sahnelerde falan görünce diyorum ki ne alaka? Özellikle Fernando hiç benzemiyor. Sanırım griddeki en benze <laughs> en benzemeyen pilot olabilir. Ee, Bottas'ı güzel yapmışlar. <laughs> Onun o dünyalar seksisi saçları ve bıyığı on numara. Evet. Aynen, Toto'dan mesaj geldi. Teşekkürler Toto abim. Ee, bırı bırı bırı. Hı hı. Tamam. Aa, bakın. Russell'ın kazandığı şeyleri de gösteriyor. Puanları da gösteriyor. Bu da recognition'la alakalı. Bak mesela yüz altmış bir bize geldi. yüz otuz sekiz ona geldi. Niye? Çünkü biz recognition'ı takım içerisinde söz sahibi olma, tanınabilirlik vesaire olarak daha üstün taraf olduğumuz için, bakınız bir numaralı pilot olduğumuz için bizi, e, daha önde gösteriyor. Ama şimdi şöyle yapalım. Mesela bin geliştirme puanımız var. Şuradan önerilen üç beş tane puan şeyi alalım. Upgrade'i. Aslında geç bile kaldık. Bak Russell yapmış bile. Püh, Allah kahretmesin.
Okay, all the new parts have been fabricated and we're gonna have them With us for the next Grand Prix.
Bak bak. Bak görüyor musun? Hop. Russell ne yapmış? Day- dayanılabilirlik. Gearbox. Tıt tıt tıt. Ha, şu anda güncelde in development diyor. Henüz yapmamış. Bizim de aynı şekilde aerodinamik alanında iki farklı parçanın geliştirmesi sürüyor şeklinde görüntüleyebiliyoruz. Aynen. Mükemmel. Secondary wing. O zaman yarış hafta sonuna gidelim.